Şimdi anladın mı Altay? İngiltere işi neden olmaz?
Kansızlar.
Kansızlar mı?
Hı hı.
Nereden öğreniyorsun oğlum bu lafları?
Kızdın mı?
Hayır, kızar mıyım sana? Ben sana kızar mıyım? Burada bir şey daha var. Anneniz galiba demiş ki babanıza dedenizle ilgili soru sormayın demiş. Öyle bir şey yok.
Tamam.
Bak, ne istiyorsan, neyi öğrenmek istiyorsan sorabilirsin. Hı?
Hadi aşağı gelin.
Ne oldu?
Misafir var.
Misafir mi? Kim lan misafir?
Yaktın mı?
Geliyorlar mı?
Vay. Hayırdır Akgün?
Savcım bugün işim erken bitmişti de ben de böyle gideyim ailecek bir şeyler yapalım dedim kendi kendime. İzin olursa yani.
Ailecek dedi. İzin ne demek? Manyak mısın? Hoş geldin ya. Aslanım benim. İyi ki doğdun.
İyi ki varsınız. İyi ki hepiniz. Tek tek yani.
<laughs> Bu pastanın haline.
<laughs> O pastayı ben dün yaptım.
Evet.
Ama bugün yarısı gitti. Tadına da bakmadım, artık idare edeceksiniz. Güzel oldu mu bilmiyorum.
Çok güzel olmuştur o, çok güzel.
Bakacağız.
Ya güzel duruyor yani. Çilekleri, üstündeki böğürtlenleri çok güzel olmuştur o ya.
Hadi yak mumları.
Yakayım o zaman.
Akgün üfle hadi.
Bir dilek tut.
Tuttum.
İyi ki doğdun.
Çok teşekkür ederim canım.
Mutlu yaşlar.
Var olun. İyi ki doğdun. Savcım, iyi ki varsın. Altay, iyi ki varsın.
İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim nicesine.
Hadi hadi kesmiyor muyuz pastayı hadi.
Ben kesiyorum Canan Hanım.
Evet evet kes.
Ben şu mumları alayım.